Merhaba, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu içeriğimde sana insanların en çok şikayetçi olduğu ve benim de en çok soru aldığım bir konudan, yani narsistik kişilik bozukluğu olan insanlarla nasıl başa çıkabiliriz, bundan bahsetmek istiyorum. Narsistik kişilik bozukluğu olan insanlar kendilerini tamamen kusursuz görürler ve karşılarındaki insanı değersiz hissettirecek davranışlar sergilerler. Kendileri çok önemli, herkesten üstün ve eşi bulunmaz bir bireyken karşısındaki insanları hiçbir işe yaramayan, hiçbir işi beceremeyen, önemsiz ve değersiz bireyler olarak görürler. Sadece kendinden üstün olan insanlara karşı iyi davranırlar. Bunun sebebi de o kişiden bir çıkarları olmasıdır aslında. O kişi sayesinde daha üst noktalara gelebileceğine inanıyorsa çok yapıcı ve ilgili olabilirler. Kendini beğenmenin en uç noktası olarak tanımlayabileceğimiz bu kişilik bozukluğu günümüzde çok sık karşımıza çıkıyor ve insanlar tarafından çok sık aranıyor. Gündelik yaşamımızda, ailemizde, iş arkadaşlarımızda, sosyal çevremizde ya da televizyonlarda narsist insanları görmemiz mümkün. Bu insanlara karşı nasıl davranmanız gerektiğini bilmiyorsanız hayatınızın zindana dönme olasılığı çok yüksek. Bu kişiler ilk görüşte kendilerine olan güvenleriyle ilgi çekici, başarılı ve lider ruhlu halleriyle karşılarındaki insanın kalbini fethederler. İkna kabiliyetleri o kadar güçlüdür ki ona karşı koyabilmek neredeyse imkansızdır. Sizinle ilgilendiğinde kendinizi dünyanın en şanslı, en mutlu insanı hissedersiniz. Ancak bir süre sonra sizden sıkılıp vazgeçtiğinde, yani sizden alacağı şeyi aldıktan sonra adeta o lüks şaşalı balo arabası bir anda bal kabağına dönüşür. Sizden bir çıkarı kalmadığında anında oradan uzaklaşırlar. Bu kişiler çok bencil oldukları için sadece kendi iyiliklerini düşünürler ve karşısındaki insan ne hale düşerse düşsün onu anlayacak empati yeteneğine sahip değildir. Bu nedenle kendi çıkarları için insanları kullanmaktan hiç çekinmezler. Ayrıca bu insanlar karşılarındaki insanı kolay beğenmeyen, sürekli küçümseyen ve yüksek beklentileri olan bir yapıdadır. Bir hata yapacaklarına asla inanmazlar. Zaten hata yapsalar bile özür dilemek onlar için çok zordur. En büyük yeteneklerinden biri de karşılarındaki kişiyi manipüle etmeleridir. Özellikle evliliklerde eşlerden biri narsistse karşı tarafı sürekli küçümseyerek, değersizleştirerek bir hiç yerine koyarlar ve kendilerinden bağımsız olarak hiçbir şeyi başaramayacaklarına inandırırlar. Bu sayede de o insanın kendisine bağımlı kalmasını sağlayarak kendi egolarını beslerler. Narsist kişiler her ne kadar güçlü ve özgüvenli görünseler de aslında gerçek çok farklıdır. Bu kişiler çok kırılgan, kendine güvensiz ve hassas bir yapıya sahiptir. Yalnız kalmaktan ve terk edilmekten çok korkarlar. En ufak eleştiride duyguları darmadağın olur ve kendilerini yetersiz hissederler. Bu yetersizliklerini gizlemek için de ya öfke patlaması yaşayarak saldırganlaşırlar ya da tamamen içe kapanarak sessizleşirler. Narsist insanlarla başa çıkmak kolay bir şey değildir. Her şeyden önce sabır gerektirir. Fevri davranmak, sürekli kavga etmek ya da yanlışlarını söylemek koca bir okyanusta boşa kürek çekmekten farksızdır. Bu nedenle kendinizi kontrol etmeyi öğrenmelisiniz. Aslında burada dikkat çeken bir nokta var. O da şu. Narsist bir bireyden bahsediyoruz ve hayatımızı zindana çeviren, sürekli probleme neden olan kişi oyken tavsiyeleri ona değil mağdur olan kişiye, yani size veriyoruz. Çünkü az önce de dediğim gibi bu kişilere direkt yanlış yapıyorsun, öyle değil böyle davranmalısın gibi ifadeler Kullanılırsa hiçbir fayda etmeyecektir. Narsistik kişilik bozukluğunun tedavisi zor olduğu için öncelikle sizin onunla baş etmeniz ve iyi bir iletişim kurarak onu tedaviye ikna etmeniz gerekiyor. Eğer narsist kişi çevrenizdeki herhangi biri ise, iş yerinizden bir arkadaşsa ya da sevgilinizse bu kadar zahmete katlanmak istemeyebilir ve ondan uzaklaşarak çözüm bulabilirsiniz. Ancak bu kişi anne, baba, kardeş gibi aileden biri ise ya da evlendiğiniz eşinizse kolayca uzaklaşayım, kendimi kurtarayım demek mümkün olan bir durum değil. Bu nedenle bu kişilerle baş etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Onlarla nasıl baş edeceğinizi anlatmadan önce onların duygularını iyi anlamanızın öneminden bahsetmek istiyorum. Çünkü narsist insanların bu davranışların altında yaşamış oldukları travmalar yatar ve bu travmalar nedeniyle kendilerini çok savunmasız, güçsüz ve değersiz hissederler. Bu nedenle eğer biri size karşı narsist bir tutum sergiliyorsa amacı ilgi görmektir. Tüm bu kibirlerini ve kendini beğenmiş tavırların altında gördüğü değeri kaybetme korkusunun olduğunu unutmayın. Bunu tavus kuşlarının korktuklarını belli etmemek için tüylerini kabartmasına benzetebiliriz. Onlara yeterince ilgi gösterir ve gerekli noktalarda, yani hak ettikleri zaman övgüler yağdırırsanız baş etmeniz o kadar kolaylaşacaktır. Öncelikle bu kişilerle mümkün olduğunca tartışmaya girmeyin. Tartışmaya girdiğinizde ya sizi manipüle ederek kaybetmenize sebep olacak ya da haklı çıkmanız durumunda öfkelenerek daha büyük tepkiler verecekler. Bunları yaşamamak için herhangi bir gerginlik durumunda sessiz kalmayı tercih edin ve konuşmak için doğru zamanı bekleyin. Doğru zaman geldiğinde de yapacağınız eleştirinin samimi olmasına ve kişiliğine karşı değil davranışlarına karşı olmasına dikkat etmelisiniz. Örneğin böyle davrandığında ben kendimi kötü hissediyorum, benimle ilgili bir sorunun ya da beğenmediğim bir şey varsa bunu bana aşağılamadan söylemelisin. Çünkü ben sana karşı kullandığım kelimelerde hassas davranıyorum gibi cümlelerle hangi davranışından rahatsız olduğunuzu açıkça gösterebilirsiniz. Narsist insanlar sizi çok öfkelendirebilir ve onlara karşı direkt saldırıya geçmek isteyebilirsiniz. Ancak bu tarz gergin ortamları narsist insanların en sevdiği şey olduğunu unutmayın. Onlar kaostan beslenir ve bir tartışma başladığında işin sonunda sizi suçlu duruma düşürerek işin içinden sıyrılırlar. Hatta bunu o kadar iyi yaparlar ki siz bile suçlu olduğunuza inanırsınız. Bu nedenle öfkenizi kontrol etmeli ve her olaya tepki vermemelisiniz. Çok öfkelendiğinizde saldırıya geçmeden önce sakin kalmalı ve şu an bu konuda konuşmak istemiyorum çünkü çok doluyum, daha sonra konuşmak daha faydalı olacak diyerek ortamdan uzaklaşabilirsiniz. Bu tarz insanlarla ilişki içinde olunduğunda bir süre sonra olaylar öyle bir noktaya gelir ki narsist insanın hiçbir suçu olmaz ve tek suçlu siz olursunuz. Buna izin vermemeli ve dik bir duruş sergilemelisiniz. Kendinizi ne kadar ezdirirseniz o daha fazla üstünüze gelecek ve daha çok ezmek için uğraşacaktır. Yaşadığınız bir olayın ardından onun kendinden emin bir görüntü sergilediğini göreceksiniz. Siz de aynı şekilde kendinizden emin olmalısınız. Öyle hissetmeseniz bile karşı tarafa öyle göstermelisiniz ki sizin de güçlü olduğunuzu fark etsin. Yapacağınız bir diğer şey ise narsist kişiye sınır koymaktır. Nelerden hoşlanmadığınızı ve nelere izin vermeyeceğinizi ona açık bir şekilde anlatın. Bunun için de öncelikle kendinizi çok iyi tanıyın. Tutarsız isteklerde bulunmamak için gerçekten ne istediğinizi bilerek onun karşısına geçmelisiniz. Sizin de haklarınızın olduğunu, bu haklara saygı göstermesi gerektiğini karşı tarafa anlatmalısınız.
Sizi bu durumda bile aşağılamaya ve yok saymaya çalışacaktır büyük ihtimalle ama duruşunuzdan taviz vermeyin. Nerede durması gerektiğini, hangi davranışları değiştirmesini istediğinizi açıkça anlatın. Örneğin bana karşı aşağılayıcı cümleler kurmandan rahatsız oluyorum ve bu benim kendimi değersiz hissetmeme sebep oluyor. Bu konuda biraz daha anlayışlı davranmanı istiyorum diyebilirsiniz. Tüm yaptıklarınızdan sonra sonuç alamıyorsanız ve davranışlarda bir değişme olmuyorsa ilişkiye bir mesafe koymayı deneyebilirsiniz. Narsist insanların en çok korktuğu şey terk edilmek olduğu için ona sizi kaybedebileceği duygusunu vermeniz kendisini değiştirme konusunda harekete geçmesini sağlayabilir. Eğer bu tavrınızda tutarlı olursanız sizin onu terk etmenizden korkacak ve belki de kendisi profesyonel yardım almayı talep edecektir. Özellikle iş yaşamında ya da arkadaş ortamında böyle biri varsa ona sahip olduklarından ve başarılarından bahsetmekten kaçınırsan iyi olur. Çünkü narsist insanlar sadece kendilerinin başarılı olması gerektiğine inanırlar ve siz bunlardan bahsedince tahrik olarak ortamı gerebilirler. Gergin bir ortam istemiyorsanız bu tarz konulardan onlara bahsetmeyin. Ayrıca narsist insanlara karşı duygularını açma ve sırlarını paylaşma konusunda da temkinli olmanda fayda var. Çünkü bu kişiler en ufak anlaşmazlıkta bunları koz olarak size karşı kullanacaktır. Sizi güçsüz noktalarınızdan vurmak için tüm sırlarınızı açığa dökmekten çekinmeyeceğinizi aklınızdan çıkarmayın. Narsist bir insanla yaşamak, onunla başa çıkmak zor bir süreçtir. Bu kişilere karşı 3 tane seçeneğiniz var. Bunlardan ilki onları olduğu gibi kabul etmek ve ilişkiyi böyle sürdürmektir. Ancak bu durumda tükenen taraf siz olacaksınız ve hep sizden bir şeyler gidecek. Bu tarz bir ilişki sağlıklı olmadığı için bir süre sonra kendi ruh sağlığınıza zarar verme olasılığı çok yüksek. İkinci seçenek ise verdiğim tavsiyeleri tutarlılıkla uygulayarak bir şekilde onun davranışlarını düzeltmesi noktasında bir çaba göstermek. Tabii bunun için gerçekten sabırlı olmak ve dik durmak gerekiyor. Çünkü bir anda her şey düzelmeyecek. Bir hafta ya da bir ay bunları uygulayıp hiçbir şey değişmiyor diyerek tekrar saldırı moduna geçerseniz fayda alamazsınız ve başa dönersiniz. Üçüncü seçenek ise bu kişiyle ilişkinizi bitirmektir. Az önce de bahsettiğim gibi bu kişi anne, baba ya da kardeşse ilişkiyi bitirmek mümkün değildir. Bu kişiler için ikinci seçeneği uygulamanızı tavsiye ediyorum. Ancak bu kişiler dışında biri ise ve ne yaparsanız yapın hiçbir şey değişmiyorsa ilişkiyi bitirme noktasına gelmeniz gerekiyor. Çünkü ilişki devam ettikçe kendinizden birçok şey kaybedeceksiniz ve mutsuz olacaksınız. Mutsuz olmanıza ve sorunları çözememenize rağmen ilişkiyi bitiremiyorsanız, sizi bu ilişkiye gerçekten bağlayan bir şey olmadığı halde hala devam ediyorsanız kendinizi sorgulamalısınız. Belki de sizde bağlanma sorunları olabilir. Yalnız kalmaktan ya da biri olmadan ayakta durmaktan korkuyor olabilirsiniz. Bu nedenle tüm seçenekleri gözden geçirmeli, kendinizi sorgulamalı ve buna göre hareket etmelisiniz. Son olarak çevrende narsist insanlar varsa sen bunlarla nasıl baş ediyorsun, hangi yöntemleri kullanıyorsun yorum kısmına yazabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşebilmek için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.